Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Media Player işlemlerini gerçekleştireceğiz. Media Player'de ilk önce MP3 çalma işlemini yapacağız. Daha sonrasından radyo ve televizyon özelliğini kullanacağız. Tasarımımız bu şekilde olacak. Biraz ilginç bir tasarım olacak. Belki hiç alışkın olmadığınız bir tasarım olacak ama devam edelim arkadaşlar. Yapacağımız işten bahsedeyim. İlk önce Media Player nasıl ekledik ondan bahsedeyim. Media Player'i arkadaşlar Toolbox özelliğine gelip Close Item deyip Com Components'ten Media Player, Windows Media Player bulup tik atıp OK diyoruz arkadaşlar ve Media Player'ımız şu şekilde bizim araçlarımıza geliyor ve yani bulunduğumuz ekrana yapıştırıyoruz. Daha sonrasından gördüğünüz şekillerin hepsi buton arkadaşlar. Bir tane list box'ımız açma, kapatma ve minimize etme tuşlarımız bulunmaktadır. Tasarım hazır. Şu şekilde gerçekleştireyim ben. İlk önce göstermek istediğim bir şey daha var. Buton 5 yani play özelliğine tıkladığımızda play özelliği kapanacak ve arkasındaki yani pause düğmesi aktif hale gelecek. O yüzden üst üste koydum bunları. Hemen başlayayım arkadaşlar. Buton 5 play özelliğimiz olacak. Buton 5 yani ilk başta AX Media Player nokta kontrol play tıkladığımızda direkt Media Player'imiz aktif hale gelsin diyoruz arkadaşlar. Daha sonra aktif hale geldiğinde bizim buton 5'imizi gizlesin. Buton 5 nokta visible eşittir false diyoruz arkadaşlar. Hemen bir deneyelim. Acaba çalışıyor mu çalışmıyor mu? Şu şekilde tıkladığımız esnada gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen değişti. Hemen kapatalım arkadaşlar. Daha sonradan buton 3 özelliğimizi aktif hale getireceğiz. Buton 3 özelliğimizi aktif hale şu şekilde getirelim arkadaşlar. Şöyle biraz kenara çekip buton 3 nokta visible eşittir true olsun. Pardon 5. İlk başta gizledik. Şimdi geri aktif hale, yani durdurma işleminden sonra geri play işlemine geçtikten sonra bizim play butonumuz yani buton 5'imiz aktif hale geçsin. Onun için yazıyoruz arkadaşlar. True.
Visible eşittir true. Daha sonra ne olsun? Ax media player nokta control nokta pause. Yani durdursun. Duraklatsın daha doğrusu. Durdurma işlemini stop olarak yapacağız arkadaşlar. Hemen geri eski haline getirelim. Evet arkadaşlar, şimdi Open File Dialog yapalım arkadaşlar. Durdurumuz zaten basit. Şimdi Open File Dialog'da hemen bir stringle çekeceğimiz veriyi files ve path şeklinde tamamlayalım üst tarafa. If eğer open file dialog nokta show dialog eşitse system nokta windows forms dialog eğer ok tuşuna seçilip ok tuşuna basıldı ise bize ne desin arkadaşlar? Hemen files eşittir atama işlemimizi gerçekleştirelim. Open file name, bize buradan ismimizi aldırsın arkadaşlar. Ayrıca path bölümüne de open file dialog names yaptıktan sonra hemen bir for döngüsü kuralım arkadaşlar. En mantıklısı. For döngüsüyle yani seçtiğimiz oradaki listeyi teker teker list box'ımıza aktaracağız arkadaşlar. Integer i eşittir 0, i küçükse files nokta length diyelim, i artı artı. Ne yaptı arkadaşlar? Teker teker çektirdiğini bizim list box itemimize aktarsın arkadaşlar. Items nokta add, hangi nereden çekecek? Files. İsim olarak files'ten çeksin ve atamasını da i'ye göre yapsın arkadaşlar. Atamasını da i'ye göre yapsın.
Open file dialog path. Şuradan names olacak ismi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka bir i'de bir hata verdi. İ'de niye hata aldık? Bakalım hemen. Bir ara boşluk. Evet, şurada bir kapatmadığımızdan dolayı bir hata almışız. Şu esnada gelen veriyi list box'ımıza aktarıyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok şimdilik. Hemen daha sonrasında stop olayını yapalım arkadaşlar. Yani çaldığı esnada bizi durdurma işlemini yaptıralım. Control nokta stop. Stop dediği esnada yine bizim butonumuz aktif hale gelsin. Buton 5'imiz visible eşittir true ise, evet arkadaşlar. Daha sonrasında başka neyimiz var? Şu esnada başka bir şey ne yapabiliriz? Park FM dedik. Şimdi select olayına list box'ımızı aktardık ya. List box'ımıza tıkladığımız esnada media player'e aktarsın. Onu yapalım arkadaşlar. Onu da select index bölümünde yapıyoruz arkadaşlar. Yine şu şekilde başlayalım. Ax URL'sine eşittir path dediğimiz olay vardı arkadaşlar. İsmini, adresini çektirmemiz için. Şu şekilde açsak listbox nokta select index numarasına göre teker teker çektirsin diyelim. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Şu esnada herhangi bir şey gözükmüyor.
Radyoyu hale getirelim. MP3 ile pek bir işimiz kalmadı. Ax media player nokta URL eşittir aç kapa. Burada MMS dediğimiz radyo hostinglerinde, TV hostinglerinden çekmiş olduğumuz bir adres olacak arkadaşlar. İnternette MMS adresi diye yazdığımız esnada birçok veri karşımıza çıkmakta zaten. Gördüğünüz gibi ben Park FM'in MMS adresini buradan aldım. Deneyelim arkadaşlar. URL şu şekilde çalıştıralım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu kontrol edelim. Park FM tıkladığımız esnada evet arkadaşlar çalıştı. Gördüğünüz gibi butonumuz da çalıştı. Yalnız Park FM'e tıkladığımızda biz yine hemen buton 5'imizi visible eşittir true, pardon arkadaşlar, false'a çevireceğiz. Bir daha deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen arka play oldu. Durdurmak istediğimizde hemen durduruyoruz geri. Evet. Geri biz buton 3'e tıkladığımızda videoyu durdursun ama geri media play, başlangıç play özelliğimiz aktif hale gelsin. O da buton 3'ümüze yazacağımız olan bir koddu arkadaşlar. Buton 3 visible true, bu 5 olacaktı arkadaşlar. Yanlış yazmışız. Bir daha denemesini yapalım. Gördüğünüz gibi durdurma işlemi aktif hale geldi. Durduruyoruz ve geri başlatmak için gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir sıkıntı görmemekteyiz. Durdurma işlemimiz de tamam. Şimdi bir daha deneyelim arkadaşlar. Bir de MP3 özelliğimizi kullanalım. Open File dialog'a attık ve gördüğünüz gibi sadece MP3 ve WMA'ları çektirdi karşımıza. Başka hiçbir özelliği olanlar değil. İstediğimiz gibi select yapabiliyoruz. Aç diyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi listbox'a teker teker aktardı. Tıklama özelliğiyle biz Media Player'a yazdık. Select Index özelliğiyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hangisine tıklarsak o çalıyor. Durdurma işlemini yapabiliyoruz. Geri çalma işlemini yapabiliyoruz. Tamamen duraklatabiliyoruz. Ve ayrıyetten fazladan da geri müzik ekleme olanağımız sağlıyor arkadaşlar programımız. Şimdi TV özelliğimiz kaldı arkadaşlar. Onu da yapalım. Özellikle TV'lerde MMS özelliği daha yaygın kullanılmakta. Yani radyo kadar basit değil. İnternette bulmamız da günümüzde o kadar kolay değil. Ben bir tane buldum sadece. Onu yapacağım arkadaşlar. Yine beraber bakalım internetten. C# MMS adresleri diyelim. Hatta TV MMS adresleri diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok MMS adresi elimizde mevcut. Hemen şunu alalım arkadaşlar. 67 TV diyor. Bakalım çalışacak mı? Basıyoruz arkadaşlar. Çalışmadı arkadaşlar. Demek ki MMS adresimiz değişmiş. Yani güncel olanını bulamamışız. Daha bir farklı olan 67 TV'nin şeyini bulalım arkadaşlar. MMS adresini. Bu şekilde bir devam edelim.
Yazın gurbetçilerin de beldeye konuk olmasıyla belde nüfusunda önemli bir artış olmakta.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar video işleminde canlı televizyon örneğini de gerçekleştirdik sizlerle. Ayrıca şimdi hemen minimize, maksimize olaylarını yapalım arkadaşlar. Kapatma işlemini. Kapat this nokta close. Herhangi bir hata vermedi.
Evet arkadaşlar, this window state eşittir form window state min, yani küçült dedik arkadaşlar. Hemen deneyelim. Evet arkadaşlar, küçültme işlemimiz başarılı. Kapatma işlemimizde de problemimiz gözükmüyor. Bakalım şimdi arkadaşlar, programımız çalışıyor mu çalışmıyor mu deneyelim tekrar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tasarımı gayet güzel oldu. Radyomuzu bir daha açalım arkadaşlar. Çalışıyor arkadaşlar. TV'mizi açalım. Görüldüğü gibi arkadaşlar çalışıyor. Bir de MP3 özelliğimizi deneyelim. Görüldüğü gibi arkadaşlar herhangi bir problem gözükmemektedir. Tasarımı bayağı uğraşmıştık arkadaşlar. Başka da herhangi bir şeyimiz gözükmüyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.